Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalıma abone olabilir. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçebilirsiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Bu tasarım tek sıradan yaptığım bir modelim arkadaşlar. Fıstık oyasını tek sıra haliyle bu şekilde tasarladım. Güzel de oldu. Bana göre tabii. Size göre nasıl bilmiyorum ama bana göre güzel oldu. Alımlı bir model oldu. Şimdi ilk başlarken diye başlıyorum. İpimi tığ batısına sabitledim. Çok da kolay arkadaşlar. Hani fıstık yapan arkadaşlar için aşırı kolay. Keyifli de ilerleyen bir model. İpimi tığ batısına sabitledikten sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört adet zincir çekip bu zincir üzerinden fıstık topluyorum. Altından geri ipin ucunu al, dibinde zincir çek. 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 Bu şekilde ilmek topluyorum. altı, yedi, bakın altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek, tırnağınla tut. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi adet ilmek topladım. on sekiz de olabilir. yirmi adet ilmek topladım. İpin ucunu aldım. Hepsinin içinden geçtim. Şu an hepsi ipimin üzerinde. Buradan ipin ucunu alıyorum. Hepsinin içinden geçtim. Dibindeki yuvaya giriyorum. Kapatıyorum. Şimdi bir, iki zincir çekip yandaki tığ battıya girip kapattım. Bu, bu şekilde yandaki tığ batta kapattım. Bu birinci boşluğum oluyor. Şimdi iki adet zincir çekip yandakinde kapattım. İkinci, iki adet zincir çekip yandakinde kapattım. Üçüncü, dört tane tığ battı boşluğu veriyorum burada. İki zincir çektim, yanda kapattım. Dört. Şimdi on beş adet zincir çekiyorum.
on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş dönüş yapıyorum. bir, iki, şu üçüncüye girip kapatıyorum. Şurada bir tane kalıyor fıstığın dibinde. Üçüncüye girip kapattım. Bir zincir çektim. Rahat dönüş yapabilmek adına girdim. Birinci sık iğnem, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekiz ve dokuz tane sık iğnesi yaptım. Burada başını üç kez alıyorum. Tekrar yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra ilmeklerimi ikişer ikişer alarak burada bir yuva oluşturuyoruz. iki iki çektim gördüğünüz gibi. Yine on dört adet zincir. on dört adet zincir çektim. Yine fıstık topluyorum. Altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek. Bu şekilde şurada nasıl toplamışsam yine yirmi tane ilmek. yirmi ilmeğimi topladım. Hepsi tığda. İpin ucunu aldım. Hepsinin içinden geçtim. Şu an hepsi ipimin üzerinde. İpin ucunu aldım. Kapattım. Yuvaya girdim. Sabitledim. Tekrar on dört adet zincir çekiyorum. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Bu fıstığı kapattığım gibi bu yuvaya üç tane fıstık kapatıp dönüyorum. Üçüncü fıstığımı topladım ilmekleri. İpin ucunu aldım. Hepsini içinden geçtim. Şu an hepsi ipimin üzerinde. İpin ucunu aldım. Fıstığımı kapattım. Tekrar yuvaya girdim. İlmek alıp her iki ilmeğimi kapattım. Yuvaya şimdi bir de sık iğnesi yaptım. Şimdi buradaki zincirime giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzuncuyu dibindeki tığ battıda sabitliyorum. Bu şekilde işlemimiz. Şimdi ne yapıyorum burada? bir, iki zincir çekip yandaki tığ battığa kapatıp bir boşluk verip bir zincir çekip yandakine giriş yaptım. Bir boşluk verdikten sonra buraya da fıstık yapıyorum. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. İşlem aynı. İlmek topluyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi adet ilmeğimi topladım. İpin ucunu aldım. Hepsinin içinden çektim. Şu an hepsi ipimin üzerinde. İpin ucunu alıyorum. Fıstığımı kapatıyorum. Yine aynı tığ battıya giriyorum. Sabitliyorum. bir, iki zincir çekip yanda kapatıyorum birinci boşluğu. iki adet zincir çekip yanda kapatıyorum. İkinci, altı tane tığ battı boşluğu veriyorum. Üçüncü, iki adet zincir yanda kapattım. Dördüncü, iki adet zincir yanda kapattım. Beş, iki adet zincir yanda kapattım. Altı. altı tane tığ battı boşluğu verdikten sonra şurada ilk başlarken nasıl fıstık yaparak başladık. Yine buraya da fıstık yapıp sonra buralardaki işlemin aynısını yapıyoruz. Yani iki motif arasına altı tane tığ battı boşluğu vermiş oluyorum. İnşallah anlatabildim. İnşallah da beğendiğiniz bir model olmuştur. Tek sırada tasarım bir modelle karşınızdaydım. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.